Shaped heartaches come to find you for in some velvet morning.
Size şöyle dört parmak buton ayarını göstereyim.
Years too late.
Şöyle isterseniz vesaire.
She's a silver lining, Lone Ranger riding through an open space.
Arkadaşlar şimdi e, hemen
In my mind when she's not right there beside me.
hassasiyet Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün bayağı özlediğinizi bildiğim bir içerikle karşınızdayım. Bugün P U B G videosu çekeceğim. Arkadaşlar şimdi aklınızda bir sürü soru işareti vardır. Hani geri mi döndüm? Hani artık hep P U B G mi oynayacağım? Hayır. Ya geri döndüm evet ama her zaman P U B G oynamayacağım. Örneğin en son mesela e, bütün hafta P U B G oynuyorken beş gün veya dört gün P U B G, e, üç günde Fishing veya diğer Fishing Planet gibi Steam oyunlarından oynayacağım, C S G O vesaire. E, çünkü e, farklı e, kitleler de toplamaya çalışıyorum. Çünkü herkesin e, zevki farklı. Yani ben P U B G'yi bırakmayıp e, abone kasmaya devam da edebilirdim ama habire aynı kitle. Şimdi bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün hassasiyet videosu çekeceğim. Yeni, yani sonuçta başlıyorsam bir hassasiyetimin olması lazım artık sonuçta. Bundan dolayı hemen bir ufak bir hassasiyet ayarı. Buton ayarım zaten daha bir beş on dakika önce yapmıştım. Size şöyle dört parmak buton ayarını göstereyim. Şöyle isterseniz hassasiyetlerim bu şekilde. Bakın. Böyle. Şimdi bugün iyice bir güzel bir şekilde hassasiyet yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce no scope normal. Şöyle kötü değil, kötü değil. Yani fight esnasında kurtarır mı? Kurtarır. Şöyle kötü değil. Şimdi e, şöyle dürbününü açarak deneyeceğim. Şu an salıyorum arkadaşlar. Hiç dokunmuyorum. Biraz fazla gidiyor ama biraz kontrol edersem bu şekilde bu da gayet güzel. Şöyle şu şekilde gayet rahat gidiyor. Şimdi bir de e, daha çok dikkat ettiğim lazer ve dört x benim çoğunlukla. Şöyle. Çünkü onları kullanıyorum çoğunlukla. Lazer güzel. Yani uzaktan, bir de uzaktan deneyeyim şöyle. Hafif. Gayet güzel. Şöyle.
Mermimiz kalmadı. Şöyle yaptığımızda gayet iyi bir şekilde H S gidiyor. Hemen dört x'imi deneyelim arkadaşlar. Bu arada siz bu sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle. Arkadaşlar dört x ve üç x gibi şeylerde biraz aşağı vurmanız önemli. Yani ne kadar uzaklaşırsanız o kadar aşağı vurmanız önemli. Çünkü mesela şimdi ben böyle vuruyorum. Otomatikman yukarı çıkıyor tutsam bile bir parmağımla. Aşağı doğru kaydırmama rağmen böyle. Yani şu an kasktan başlarsam bir, bir, iki ama gövdeden başlarsam daha fazla H S atabiliyorum. Şöyle dört x'de göstereyim. Bir, e, şöyle, şöyle bir şey deneyeceğim. M yedide en çok seken silahlardan biri. Onda deneyeceğim. Şurada M yedi. M yedi dört x, hatta M yedi altı x en zorlarından biri. Deneyeceğim. Şurada hemen şu eğime gidelim.
Marked a location.
Ee, tamam. Şimdi şöyle. Tamam. Yanlışlıkla şey yaptım. Şöyle bir bakalım hadi. Eh. Eh işte denilebilir. Ama zaten yatarsam daha iyi gider herhalde. Şöyle. Evet. Yani kötü mü? Değil ama belki biraz daha şey yapabilirim bunu. Ee, hassasiyet. altı x şöyle hafiften düşürebilirim. Şöyle. Aa, bu zaten iki. Bunu arttırayım daha kolay olsun. on dört iyi. Ee, jiroskopsuz oynadığım için sizde aynı olmayacak tabi. Bir kez daha deneyeyim. Evet, böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Böyle bu adını unuttum şu an tuşun. B Ş N miydi? Öyle bir şeydi. O bayağı uzaktan no scope atmanıza yarıyor. Hemen A K'yi alayım. A K dört X göstereceğim arkadaşlar. Çoğunlukla o kullanılıyor. Geçtim. A K. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bu şekilde. Ayakta zaten çok zor olacak ama.
Böyle neredeyse hiç H S gitmiyor gibi bir şey. Ee, şimdilik bir de şu şekilde S S alabilirsiniz. Böyle bu şekilde. Ee, o zaman e, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük biraz kısa oldu ama bu kadar olsun. O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz.